İhram, kelime anlamı haram kılmak demektir. Hac veya umre ya da hem hac hem umre yapmak niyetiyle kutsal toprakları ziyaret edecek kişi ilk önce ihrama girer. İhrama girmek hac ve umrenin şartlarındandır. İhram, normal durumlarda insanlara helal kılınmış bazı iş ve davranışların belirli bir müddet boyunca yasak kılınmasıdır. Temizliğini yapan Müslüman, gusül abdestini aldıktan sonra ihrama girmeye hazır hale gelir. Erkekler izar ve rida yani alt ve üst peştemal giyer. Avret yeri için belden aşağısını izar ile, belden yukarısını da rida ile örter. İzar, göbekten diz kapağına kadar olan yerleri örten peştemaldir. Rida ise sırtı, omuzu ve göğsü örten peştemaldir. Alt peştemalin düşmemesi için bir kemerle bağlanması mümkündür. Başlarını, el ve ayaklarını açık tutarlar. Ayaklarına giydikleri terliğin, parmakların ve topuğun açıkta kalacak şekilde olması gerekmektedir. İhram peştemalleri dikişsiz olmalıdır ve iki parça ihram peştemali dışında iç çamaşırları dahil hiçbir şey giyilmemelidir. Kadınlar ise normal el ve yüzleri haricinde tüm vücudunu örten elbiseleri ile ihrama girerler. Burada dikkat etmeleri gereken husus dikkat çekici olmamak ve sade olmayı tercih etmektir. İhrama mikat sınırları dışında girilmeli ve mikat sınırı ihramlı olarak geçilmelidir. Türkiye'den direkt olarak önce Medine'ye gidecek kişiler, ihrama Medine'den Mekke'ye geçerken yol üstünde mikat sınırı öncesi girerler. Ancak Türkiye'den direkt olarak önce Mekke'ye gidecek kişiler de havada iken mikat sınırı geçileceği için havalimanından ayrılmadan ihrama girerler. İhram elbiseleri giyildikten sonra iki rekat ihram namazı kılınır ve ardından ihrama niyet ve telbiyeler getirilerek ihram yasakları başlamış olur. Niyet etmek ve telbiye getirmek ihramın farzlarındandır. Allah'ım, senin rızan için umre yapmak istiyorum. Bunu bana kolaylaştır ve benden kabul eyle diyerek niyet edilmiş olunur. Lebbeyk Allahümme lebbeyk, lebbeyke la şerike leke lebbeyk, innel hamde vel nimete leke vel mülk la şerike lek diyerek ve bu en az 3 defa tekrarlanarak telbiye getirilmiş olunur. Sözlük anlamı emre icap etmek olan telbiyenin Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin yapmış olduğu bu şeklinin Türkçe tercümesi: Buyur Allah'ım buyur, buyur senin hiçbir ortağın yoktur. Buyur şüphesiz her türlü övgü, nimet, mülk ve hükümranlık sana mahsustur. Senin ortağın yoktur demektir.
İhram, kötülüklerden, fesatlıktan, bencillikten ve kibirlilik duygularından temizlenerek Allah'a saf bir şekilde yönelmeyi, dünyevi her türlü makamdan soyutlanarak Allah'ın huzuruna gelmeyi teşvik eder. İhram yasaklarına dikkat edilmesi gerekir. İhram yasakları çiğnendiği vakit çiğnenen yasağa göre sadaka verilmeli ya da kurban kesilmelidir. İhram yasaklarının bir kısmı şunlardır. Erkeklerin ihram örtülerinin dışında elbise giymesi, başlarını ve yüzlerini örtmeleri, eldiven, çorap, ayakkabı giymeleri. Kadınların ellerini yüzlerini kapatmaları veya tesettüre uymamaları. Tırnak kesmek, saç sakal tıraşı olmak, vücudun herhangi bir yerindeki kılları koparmak, saç, sakal ve bıyıkları yağlamak, boyamak, oje veya ruj kullanmak. İhramlandıktan sonra vücuda ya da ihram örtüsüne koku sürmek, parfüm kullanmak veya kokulu sabun ve benzeri temizlik malzemesi kullanmak. Eşiyle cinsel olarak yakınlaşmak veya buna yol açacak davranışlarda bulunmak. Harem bölgesinin doğal bitkilerini kesmek, koparmak, hayvanları öldürmek veya korkutmak. İnsanları kırmak, kötü ve incitici söz söylemek, münakaşa veya kavga etmek. Allah bu kutsal yolculuğumuzda yapacağımız ibadetleri kabul eylesin.